Kim demiş ki olmaz diye, yeter ki sen candan iste. Bir ışık ver gözlerime, ötesini hiç düşünme. Kim demiş ki olmaz diye, yeter ki...
Niye bu kızlar günü burada yapılıyor acaba? Ha? Niye sen burada böyle haldır haldır kek yaparken o hanımefendi o süslü içeride ruj sürüyor kendine?
Anne, bağırma ya, duyacak, ayıp olacak.
Ama duyarsa duysun. Ama Allah Allah, şu abinin beğendiği kıza bak Allah aşkına ya. Ne, ne kek ne börek anacığım. Hiç mi marifetli olmaz bir insan ya? İşi gücü makyaj.
Ay ev sahibi benim herhalde. Günün olduğu zaman kim yapıyor kekleri, misafir mi yapıyor?
Nazlı, her şey hazır mı?
Hazır hazır.
Ay bir de hazır mı diye soruyor. Allah Allah, ev sahibi sanki.
Ay anne var ya, iki sıkıldım, insan çağırayım dedim. Vallahi pişman oldum ha.
Kızım sıkıldıysan, bunaldıysan çözümü çok kolay. Bulursun böyle S S K'lı efendiden bir çocukcağız. Evlenirsin, kurtulursun. Bu kadar basit.
Allah'tan jandarma geldi de açtırdı kepenkleri. Yoksa ne yapardık be ya?
Aman aman abi, sonuçta camı çerçeveyi kurtardım çok şükür.
De var ya, hocamı kırsalardı polisten beter ederdim onları ha.
Ederdin.
Ahmet abi.
Canım.
Ee, kızlar günü ne oluyor? Yani ne demek? Ich weiß nicht. Yani kızlar hep aynı evde mi toplanıyor? Başka evde mi yok? Neden? Ne yapıyorlar bunlar?
Bist du nicht?
Nein, ich bin nicht da.
Oğlum onlar bazen hamamda bile toplanır.
Hamamda mı?
Tabii.
Pef.
Ahmet ne yapayım be ya?
Aynı be. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
Aynı be ya. Ne yapıyorsun be ya? İyidir be ya. Nasıl gidiyor be ya? Menüler neden aynı be ya? Neden başka bir şey yok be ya? Benim çok sıkıldım burada ben be ya. Ben Alman pastası istiyorum be ya. Ya hey.
Ahmet.
<laughs> Efendim abi.
De ne diyor bu be ya? Ne var? Türk pastasının suyu mu çıktı? He? Var ya bunu Almanya'da çok değişmiş bu be ya. Şş, bir tane de olan bir şey iste, kıracağım dişimi sonunda ha.
Sen merak etme Sami abisi. Yakında Şahin'i askere yolluyoruz. O kapuskayla kara şimşeği yesin, özüne döner.
Ahmet abi, Kara Şimşek ne oluyor? Ne demek? Ich weiß nicht.
Şahin, bir ye, bayılacaksın.
He.
Merhaba baba.
Aa! Hoş geldin be ya.
Hoş bulduk. Merhaba Ahmet abi.
Hoş geldin canım.
Ee, ne yapıyorsun?
Vallahi kaçtım geldim resmen.
Neden be ya?
E çünkü annem sana gelmemi istemiyor. Not bıraktım çıktım ben de.
Allah Allah! Sanki sen benim kızım değil miymişsin? Anan tek başına mı yapmış seni?
Ya baba ne olur geri gitmeyeyim ben ya. Dayımların mahalle çok sıkıcı. Ya kızlar sokağa bile çıkamıyor.
Tamam tamam. De otur sen. Ben bir gazoz vereyim. Ondan sonrasını konuşuruz. Hadi bakalım.
Merhaba, ich bin Şahin. Tanışalım mı? Bebeğim.
Ahmet. De ne diyor bu be ya? Hiç mi tanımıyor bu beni?
Sami abi, Sami abi dur dur tamam tamam tamam. Kusura bakma Sami abi, ben halledeceğim git. E, kusura bakma abicim, kusura bakma. E, Şahin yürü gidiyoruz.
Nein, nicht. Ben tanışmak istiyorum. Ben çok beğendim kendisini ya. Sie ist sehr schön.
Ulan öyle küt diye tanışılır mı Armut?
E, Almanya'da öyle küt diye tanışıyoruz biz. Ondan sonra akşam küt küt diye dans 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 ya.
Ya hadi yürü.
Te bütün deliler de benim buluyor be ya. Kalk sen de oradan geç buraya. Gel dur.
Şimdi içinden elli kere şunu tekrar et. Burası Almanya değil, söyle.
Ah ah Ahmet abi ya. Kız sehr schön. Benim kalbim, mein Herz. Güm güm atıyor.
Kalbim atıyor diyor ya.
Abi?
Söyle oğlum, dur. Burası Almanya değil. Ha söyle.
Hayırdır?
Ya şunu hayırlısıyla bir askere gönderemedik her gün ya.
Bu askere giderken tıraşı olmayacak mı?
Olacak.
Peki biz bu delikanlımızın asker tıraşını mahallede törenle yapmayalım mı?
Yapalım. Hatta ilk ben dalayım şuna.
Dalınmaz mı ya? Baksana.
Ah ah Ergun Plak abi. Yani benim Herz, kalbim güm güm atıyor. Kız çok schön. Ich weiß nicht. Ich bin kaputt.
Oo.
Vay. Şunu bir tut bakayım Ergün.
Eyvah.
Madem ayağımıza top gelmiş.
Eyvah.
Bir iki gol de biz atalım değil mi?
Eyvah.
Heh? Geç oğlum defansa.
Ya Ahmet abi ya.
Ya Ahmet abi, Ahmet abi yok. Geç defansa.
Buyurun.
Afiyet olsun, buyurun. Afiyet olsun. Al canım.
Ay sağ ol canım. Alayım seninkini de aldım Nazlı.
Ay teşekkür ederim. Ay yine iyi ettiniz de geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nazlı ya Şule nerede kaldı? Ay acaba evin yolunu mu bulamadı? Dur ben bir bakayım.
Ay bak bakayım.
Maç başlamadan önce abiniz size futbolun inceliklerinden şöyle bir, bir iki hareket göstersin bakalım.
Birisine birisine aşık oldum birisine, rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Gönder topu göğsüme. Gönder gönder. Gel. Pardon.
Birisine birisine gönül verdim birisine, rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Ahmet Bey, Ahmet Bey. Buldunuz çocukları kandırıyorsunuz ha.
En güçlü takım onların be.
Olur mu öyle güçlü ya? Böyle denge mi olur ya? Emir geç sen karşıya. Geç koçum benim geç.
Emir olmaz ya, Emir sizde kalsın ya.
Yok yok Emir sizden. Kim kaldı bizde? Kaput.
Takım toplan.
Gel lan buraya. Geç geç geç. Hadi bakalım şimdi gelsinler de görelim bakalım.
Ergun, de bak az önce de top cama vurdu, sesimi çıkarmadım. Vallahi kırılırsa külahları değişiriz, haberin olsun ha.
Ya haklısın ben de kızdım topa be ya. Asayiş Berkemal'dir sen bana güven gir dükkanına ya.
Eh, ee, ne yapıyorsun?
İyi be ya sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya. De bak demedi deme ha. Hadi görüşürüz. Sen de gel bakalım.
Evet santrale başlayalım. Gel Şahin.
Okay, okay.
Gülden ne oldu, yok mu hala?
Yok ama gelir herhalde.
Ay sen gel biraz da ben bakayım. Görürsem işaret ederim ben, gelir.
Eh hadi canım.
Selam vermem, gönül vermem, hiç güvenmem öylesine. Rastlamak çok kolay şey böylesine.
Evet çocuklar. Bir tabak. Tabağın içinde bir kabak. yirmi iki baldırı çıplak. Binlerce de avanak. Hazırsak.
Gerçek dostlar beni yerden yere vurun. Selam vermem, gönül vermem, hiç güvenmem öylesine.
Hadi oğlum. Oğlum.
Rastlamak çok kolay
Oğlum biz seninle aynı takımda değil miyiz?
İşte adam adama, adam adama.
Ben göstereceğim sana adam adama işini.
Ah.
Pardon Ahmet tamam.
Ah.
Tamam baştan baştan.
Entschuldigung ya, çok özür dilerim.
Hazır. Nasıl pas be oğlum? Yuh!
De hanginiz kırdı lan hocamı?
Nein, nicht ich.
Başlarım nehtine ehtine ya. Gel buraya bak. De bittin oğlum sen, bittin.
Çöp oldum çöp çöp.
Hele bir yakalasın. Akşam Alman pastası yiyoruz.
Sami abiye bak sen ya. Bak bak.
Ahmet dur bakayım, çekil.
Ya Çağatay ne oldu?
Aha. Of. Abi. Ya maç yapıyorduk.
He?
Bileğim burkuldu.
Çok mu kötü ya?
Aha.
Çok mu kötü?
Ya yok. Sağlık ocağına gittik, sardılar. Of.
Eve eve tamam uzak tamam eve doğru eve.
Basamıyorum üstüne ya.
Hadi. Ya bugün de kızlar günü var evde ama.
Kızlar mı?
Ha?
Abi gitsek ya o zaman eve.
Hadi. Hadi.
Ahmet ben de geleyim ya.
Ya hadi kalk git işine Ergün ya. Çocuk sakatlanmış burada dediği lafa bak.
Yok yardım edeyim şey yapayım ya.
Dur dur dur. Geç. Geç yavaş.
Ah.
Top oynamayı bilmiyorsun gidip top.
Çok mu kız var? Ha? Hadi içeri girelim. Ha.
Ah! Ay ne yaptın sen be çocuğum be? Ay!
Tamam maçta olmuş anne maç. Sağ ol koçum.
Ercüment sağ ol kardeşim.
Eyvallah.
Sağ ol çocuğum. Yatır şöyle, yatır şuraya yatır.
Götüreyim.
Ay anne buraya yatmasın, biz sohbet ediyoruz ya.
Dur be kızım dur.
Şu, şu, şu,
Yavaş yavaş.
Al şunu. Aman ya.
Anam, ala, ala, ah.
Yavaş yavaş.
Of. Ya maç ediyorduk da. Merhaba kızlar. Siz devam edin.
Edeceğiz zaten.
Nerede ne yaptın sen bak anlat bakayım neren ağrıyor?
Ya anne bu bacak böyle komple buraya kadar buradan alıyor ağrıyı aşağıya kadar.
Eczacı Namık abiyi çağırayım mı?
Yok be abi, birazcık uzanayım. Hiçbir şeyim kalmaz.
Çağır abi sen bütün kahveyi çağır gelsinler buraya.
Ben gideyim o zaman. Ta tabii tamam.
Git abi ya.
Gideyim ben.
Ver kızım ver. Ver kovayı. İş açtık başımıza bir kış gününde be ya. Ver. Siz hala oturuyorsunuz burada. Hadi alın bakayım. Bak bak. Vallahi babalarınıza söylerim ha, kırar bacaklarınızı. Oturmuşlar film seyrediyorlar.
Sami abi ne yapıyorsun?
E ne yapayım? Cam topluyorum, görmüyor musun?
Yardım edeyim sana. Ya vallahi kusura bakma Sami abi ya.
Kusura bakacağım. Ahmet kusura bakma ama de bu sefer kusura bakacağım. Bak senin o dayı oğlunu bir yakalayayım. De buraya naylon gibi gereceğim bu kış gününde ha. Hem ne diyor benim kızıma be? Bebeğim bebeğim gibi laflar söylüyor.
Vallahi kötü bir niyeti yok abi çocuğun ya. Almanya'da yetişmiş biliyorsun. Öyle alışmış yani.
Vallahi var ya askerde onun komutanı ben olacağım. De her gün on kilometre süründürürüm şerefsizim ha. De bu rütbelerimi söksünler, e on kilometre süründürürüm.
Tamam abi tamam. Tamam.
Tamam. Sağ ol bacım.
Sağ ol abla sağ ol.
Tamam da kim ödeyecek şimdi bunun parasını? Nasıl yapacağız bunu?
Tamam sen camı merak etme Sami abi ya. Ben, ben onu bir şekilde hallederim. Camı merak etme sen. Ulan Şahin. Ulan Şahin.
Baba yardım lazım mı?
Yok be kızım. De sen şimdi kesersin elini melini. Hadi sen git müşteriyle alakadar ol. Ne bileyim hemen garsonluk yap. Hadi acık bana yardım et. Hadi bakalım.
Sahi mi? Yaşasın. Evde canım sıkılıyordu zaten.
İyi hadi bakalım ilgilen müşteriyle. Ee, ne yapıyorsun?
Aynı be. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Şişt, bak ne diyeceğim ya. De bu Ergün senden ötürü tefeciden borç aldı diyor bana. Doğru mu be?
Var öyle bir şeyler abi ya.
He. Neden be ya?
Uzun hikaye. Boş ver. Boş ver abi ya.
İyi be o zaman. Ee, ne yapıyorsun?
Aynı. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
Ee kızlar, muhabbetinize de doyum olmuyor ha.
Nasıl ya? Ya söylesene içeri gitsin, rezil oldu günümüz. Ne burada böyle iki seksen?
Ay çok özür dilerim Gülden ya. Vallahi gerçekten. Çağatay gitsene içeri sen.
A- ayağa kalkabilsem o kadar şey ki. Ağrı hala şuradan aşağıya kadar. Bir de ayağımdaki şey işte gibi değil mi?
Ne?
Zonk! <laughs> Ha, kızlar zonk! <laughs> Ya sporcular böyle sık sık kazalar geçirir. Hiç endişelenmeyin.
Endişelenmiyoruz zaten.
İsminiz?
Çağatay.
Çağatay ben.
Çocuğum doğru. Çorba ısıttım sana. Kalk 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 iyi gelir kalk. Kalk.
Ay yani ayak ağrısında çorbanın iyi geldiğinde ilk kez duyuyorum ama.
Daha senin öğrenmediğin bilmediğin çok şey var çocuğum. Bir on fırın ekmek ye işte anca öğrenirsin.
Ay o kadar fırın ekmeği yersem kilo alırım Rukiye teyze.
Gülme. Hadi.
Hadi çok güzel.
Aç.
Çok güzel.